Bu arada anladığımız kadarından Sayın Abdullah Gül'den görüş almışlar. Meral Akşener'den görüşmüşler. Bu konuyu Nevzat Çiçek'in konuşmalarından öğrendik. Benim şahsi bir bilgim yok. Onun konuşmalarından öğrendik. Ama Bilal Erdoğan'ın hazırlığı üzerinde bir hazırlık yapıldı muhakkak. Şimdi buradaki hedef nedir? Yani Bilal Erdoğan sadece AK Parti'nin başına mı gelecektir? Yoksa Cumhurbaşkanlığı yolunda da bir program yapılıyor mu? Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı yapılması, bilahare Cumhurbaşkanı yardımcılığından Cumhurbaşkanı'na gitmesi gibi bir sistemde düşünülüyor mu? Bunun örnekleri var mı dersen Avrupa'da <laughs> yok ama Orta Doğu'da, Kafkaslar'da var.
Doğru.
Esad'da gördük, Aliyev'de gördük. Bunlar da hakikaten babalarının yerlerine geldiler ve uzun süre ülkelerinin başında Esad kaldı, bir müddet evvel gitti ama Aliyev hala devam ediyor. Bir şey de unutmayalım, Aliyev de biliyorsun bundan bir süre evvel eşini Cumhurbaşkanı birinci yardımcısı yaptı. Yani bu aile hanedanları oturmuş bir şey.
Doğru.
Adları Cumhuriyet ama hanedanlar oturuyor buralarda. Şimdi bu hedef burada Tayyip Erdoğan'ın bir numaralı hedefi bu. Bunu çok sarı ortaya koymak lazım. Bu hedefin yanında ikincil hedefler var. Bu birinci hedefi bozmayacak şekilde ikinci hedefler var. Nedir bunlar? İşte dış politikada batıdan bir problem çıkmaması, işte yeni bir ekonomik kriz çıkartılmaması, içeride bir ekonomik kriz çıkmaması ve içeride bu Kürt meselesi denilen çözümün çözülse veya çözülmesi kendi iktidarına bir tehdit teşkil etmeyecek bir şekilde yürütülmesi. Tayyip Erdoğan bunların peşinde. Bir sıkıntısı var mı? Ben bilmiyorum bir sıkıntısı var mı pek. Böyle bir hedefi olmasa daha rahat idare edecekti ama bütün atacağı adımları bu hedeflere göre atacak. Devlet Bahçeli'nin hedefleri nedir? Neyi kabul eder, neyi kabul etmez? Devlet Bahçeli devlette partisi olarak çok yerleşmiş vaziyette. Hakikaten adalet mekanizmasında, İçişleri Bakanlığı'nda özellikle fevkalade yerleşmiş vaziyette. Bu arada da yani polisin itilafa düştüğü insanları da etrafına toplayan bir görüntü içerisinde. Yani onları da sık sık görüyoruz. Onların korunmasını istiyor. Kendi istediği tayinlerin yapılmasını istiyor. İşte onların da lafları çıkıyor. Polislerin tayini, emniyet müdürlerinin tayini, valilerin tayini gibi tayinler. Onlarla meşgul. Bu çerçevenin içinde bir takım sıkıntıları var. Burada en önemli konu Bunu çok dikkate almak lazım. Devlet Bahçeli AK Parti'nin başına Bilal'in gelmesine, Bilal Erdoğan'ın gelmesine hiçbir şekilde bir itirazı olmayabilir, olmayacaktır da. Ama Cumhurbaşkanı yardımcılığı veya Cumhurbaşkanlığı konusunda Bilal Erdoğan'ı kabul etmez. Yani burada herhalde etmez diye konuşmuyorum, etmez diye oldukça kesin bir kanaat belirtiyorum. Bunu yapmaz. Yani bu kabul edilebilir durum gibi görünmüyor.
Evet.
Onun için çeşitli başka alternatiflere açık olabilecek. Abdullah Gül'ü düşünebilecek veya CHP ile bir işbirliğini düşünebilir Devlet Bahçeli. Devlet bunun düşünebilmesi için Özgür Özel'in yerine Kemal Bey'in tekrar gelmesini düşünebilir. Yani o kadar çok bilinmeyenli bir denklem ki ama ne olur dinleyicilerimiz bu söylediklerimizin her birini kesin kanaat olarak almasınlar. Şu dakikaya kadar iki tane kesin kanaat belirttim. Bir, Tayyip Erdoğan yerine Bilal Erdoğan'ı bırakmak istiyor. Bu AK Parti için kesin, Cumhurbaşkanlığı için soru işareti.
Peki buna ilişkin bu sizin öngörünüz mü yoksa buna ilişkin bildiğiniz bir şey var mı?
Uzun senelerdir gördüğüm bütün işaretler, emarelerin sonunda gelinen nokta. Anlatabiliyor muyum?
Sağlam o zaman. Sağlam bilgi diyelim arkadaşlar.
Evet, bunu öyle almak lazım. Yani yabancıların educated guess dedikleri, yani yorumlanmış veya bilgiye dayanan tahmin olarak almak lazım. Bu böyle. Yani bu böyle. İkinci alternatif de bu olmadığı takdirde Tayyip Erdoğan bir kere partinin başına kesinlikle Bilal gelebileceği bir şekli görecektir. Neden görecektir denirse de bütün parti teşkilatlarını ona bağladı. Parti teşkilatlarının başında şu anda bütün Bilal'in kadroları var. Dolayısıyla
Peki size şunu da sorayım Emin Bey. Yani Bilal Erdoğan'ı ne kadar tanıyorsunuz bilmiyorum ama hani kamuoyunda bilinen kadarıyla işte nerelerde nasıl durduğuna dayanarak Bilal Erdoğan'ın Recep Tayyip Erdoğan'ın yerini doldurabileceğini düşünüyor musunuz?
partide doldurur, partiyi bir müddet yürütür ama devlet yönetiminde zaten kabul göreceğini zannetmiyorum. Yani ikisini birden ayırmak lazım ama yarın öbür gün şöyle bakın, bu konuları biraz Sağduyuyla şey etmek lazım. Bundan 2 sene, 3 sene evvel Erbakan'ın, Fatih Erbakan'ın parti başkanı olabileceğini konuştuğumuz zaman Fatih Erbakan'ın zamanında üstü açık arabayla, konvertible arabayla kız arkadaşlarının peşinde koşan bir çapkın çocuk gibi hatırlayanlar var.
Ya.
Bilmiyorum anlatabildim.
Doğru, doğru.
Halbuki bugün çok ciddi olarak bir partinin başında oturuyor. Saadet Partililerin de çok
Bunu şunun için sordum Emin Bey. Hani şey diyorlar ya, Erdoğan giderse, Recep Tayyip Erdoğan giderse AKP dağılır. O anlamda.
zannetmiyorum. Lale, zannetmiyorum kolay kolay çabuk dağılacağını. Niçin? AK Parti aynı zamanda binlerce insanın, binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın bir yaşam kaynağını temin eden bir yaşam biçimi ve yaşam kaynağı haline geldi. Bu insanlar bir dayanışma içinde iktidarlarını koruma gayreti içinde olacaklar. Tek başına ve veya koalisyonların içine girmek suretiyle hayatiyetlerini devam ettirmek isteyecekler. Ayrıca da şu anda, bugün için konuşuyorum, kendi sosyolojik tabanlarına hitap edebilecek, seçmenlerinin sosyolojik tabanlarına hitap edebilecek bir alternatif de görünmüyor. Yani üst kademedeki üst yapı mutlaka bir dayanışma içinde olacaktır bu iktidarı kaybetmemek için.
Hı hı.
İsim vermek istemiyorum ama herkesin isimler akıllarına gelecek. Yani o saray ve parti efradının hanımlı erkekli nasıl bir menfaat sağladıklarını veya nasıl bir geçim kaynağı haline getirdikleri biliniyor. Bunlar mutlaka bir dayanışma içine girerler. Başa kim gelirse de onu da yüceltirler. Yani çok önemli biri gelmiş gibi de yüceltirler. Ama eğer ciddi bir alternatif, bu seçmen için konuşmuyorum, üst kademe için. Ama bir seçim Türkiye'de yapılabilecekse, hilesi hurdası bir seçim, onların seçmen tabanına sosyolojik olarak ümit verebilecek, hitap edecek ve ekonomik olarak ümit verebilecek bir alternatif çıkarsa, o zaman dağılmaları daha süratli, ufalmaları ve dağılmaları daha süratli olur. Bugünkü şartlarda onu görmüyorum daha. Daha devam ederler yani.
Evet.
Yani bugünkü fotoğrafta merkezde veya sağda ciddi bir alternatif çıkmazsa Bilal Erdoğan partisinin başında yine %20'leri 25'leri alabilecek bir kabiliyeti gösterecektir.
Evet.
Evet. Peki şimdi yani çok enteresan tabii. Erdoğan'ın yerini ne zaman Bilal Erdoğan'a bırakacağı da önemli bence. Bu seçimde Erdoğan'ın... Buyurun.
Müsaade edersen daha devam edeyim. Başka oyuncular da var. Mesela Meral Akşener'den görüştüğü söyleniyor.
Tabii tabii. Evet.
Benim yine senden seneler evvel yaptığımız programlardan da hatırlayacaksın. Daha hatırlarsan bundan evvelki seçimlerde Abdullah Gül'ün muhalefetin adayı olabilme ihtimali konuşulduğunda ben böyle bir şey söz konusu olmaz. Abdullah Gül bir daha dönerse AK Parti'nin adayı olur diyordum. Hatırlıyor musun?
Evet.
Yani Abdullah Gül tekrar orada devreye girebilir. Aileyi de koruyucu bir insan olarak, çünkü aileye dokunulmasını katiyen istemez. Bundan 6 sene evvelki, 7 sene evvelki seçimde de alternatif olup olmayacağı konuşulduğunda Abdullah Gül o konuda gayet hassastı. Yani benden devri sabık yaratmamı veya Erdoğan ailesine dokunmamı katiyen bekleyemezsiniz gibi bir tavrı vardı. Zaman belki değişmiştir bilemem ama Abdullah Gül'ü tanıdığım kadarından böyle şeylerde çok tutarlıdır yani istemez öyle ailelere filan dokunulmasını. Hassastır da o konularda. Abdullah Gül tekrar AK Parti için bir alternatif olabilir. Belki de en kuvvetli alternatif olur. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için. Mesela parti şeye kalsa bile Bilal Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı adaylığında Abdullah Gül Bey düşünülebilir. Bu arada başka kişiler, Meral Akşenerler vesaireler devreye girebilirler ama yani Hakan Fidan'ın, Süleyman Soylu'nun filan artık devirlerinin kapandığı kanaatindeyim. Onların bir ihtimali veya bir alternatif olacağı kanaatinde değilim. Numan Kurtulmuş'u da görmüyorum. Yani Tayyip Erdoğan burada şeye çok dikkat edecek.
Hmm.
Aile olarak kime itimat edebiliriz? Hesap karışık.
O zaman damatlar da sanıyorum şansı yok bu şartlarda.
Hayır, şimdi onu da dememek lazım. Yani onun için kesin katiyen konuşmayı sevmiyorum. Bir tek şeyi biliyorum. Parti Bilal Erdoğan'a kalacak. Parti. Cumhurbaşkanlığı adaylığı ne olur? Cumhurbaşkanlığı bak daha o kadar komplike ki iş. Yine eski programları hatırlayalım. Eğer seçimin kazanılamayacağını düşünürse Tayyip Erdoğan mevcut yetkileri muhalefete geçmesini istemez Lale. Buna kendisi mani olacak. O zaman belki yarı başkanlık veya şey diyecek, parlamenter sisteme biz dönelim diyecek. Parlamenter sisteme dönülürse de 200-250 milletvekili çıkartan bir AK Parti'nin başında Bilal Erdoğan varsa ya başbakan olacak ya başbakan yardımcısı olacak gibi sistemler çıkacak. Ama konu artık buraya geldi. Yani bunlar konuşulur hale geldi.
Cin şişeden çıktı. Bakalım işte o cin şişeden çıktıktan sonra o cin ortalara neleri çıkartır, neleri getirir. Önümüzdeki aylarda göreceğiz. Bunlar neden gündeme geldi?
Evet.
Şimdi anayasa değişiklikleri için mesela bugün konuları çok yakından takip eden, kulis bilgileri de çok sağlam olan bir arkadaşımla konuşuyordum.
Evet.
O da dedi ki şimdi galiba dedi, o da kesin konuşmuyor tabii ama kuvvetli bir ihtimal olarak anayasa değişikliklerinde Devlet Bahçeli hani Cumhurbaşkanı yardımcısının bir tanesi Kürt, bir tanesi Arap olsun ya Alevi olsun filan gibi konuşuyordu ya.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir şey yapılsın diye konuşuluyormuş diye bilgi verdi. Biliyorsun Cumhurbaşkanlığı boşaldığı takdirde 60 gün içinde seçim oluyor. Bunu kaldıralım. Cumhurbaşkanlığı boşaldığı takdirde Cumhurbaşkanı yardımcısı dönemi tamamlasın. Yani seçime kadar 2 sene varsa o 2 sene o Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanlığı yapsın. Seçilmiş bir kişi olmadığı halde. O da diyor ki mesela o kulisi veren arkadaşım, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak Bilal Erdoğan atanabilir. Tayyip Erdoğan beyefendi istifa eder. Dolayısıyla oğlu gelir 2 sene babasının yanında veya yerine Cumhurbaşkanı. Yani böyle akla ziyan laflar konuşuluyor. Bunları Devlet Bahçeli'nin kabul etmesi, devlet mekanizmasının kabul etmesi söz konusu değil. Söz konusu değil. Yani Bilal Erdoğan günün birinde ciddi olarak partinin başına geçer, seçim kazanırsa kimsenin diyeceği bir laf yok ama böyle Ali Cengiz oyunlarından filan oraya gelmesi söz konusu olmaz. Buna sandalye sayısı yetse bile halkın muhalefeti buna müsaade etmez.
Evet.
Yani gördüğün gibi çok karışık. Daha neleri getirsek yani başka hesap kuranlar var, işte Hakan Fidanlar var, onlar var, bunlar var, Süleyman Soylular var. Belki Sayın Devlet Bahçeli'nin aklından geçen başkaları var. Meral Akşener'in durumu var, Zafer Partisi var, İYİ Parti. Bugün mesela en büyük sürprizlerden biri, geçen seçimlerin yüz karası diyeceğim, Sinan Oğan da oradaydı.
Evet, evet ya.
Yani geçen seçimlerin yüz karası yani.
Evet.